Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla yine başlayacağım. Selamünaleyküm diyeceğim herkese. Hayırlı akşamlar. Herkese merhabalar. Öncelikle saat 19.39'da bir deprem oldu. Elazığ'da 3.6 büyüklüğünde Kavallı Köyü Sivrice'ye bağlı Kavallı Köyü'nde. Arkadaşlar şöyle belirteyim bugün en azından şöyle bir başlık atarak başlayayım. 21 Ocak 2022 Cuma akşamı haftanın son günüydü. Yarın hepimiz için hafta sonu. Ama yarın benim için büyük bir koşturmacı var. Nasip kısmet olursa canlı yayında yapacağım inşallah. Farklı bir yere artık bir başlangıçlar yapacağız. Yarın itibariyle. Evet, bu akşam 3.6 büyüklüğündeki Elazığ depremi yüzeye çok yakın olduğu için 1.6 kilometreydi yüzeye yakınlığı. Şiddet olarak 4, 4.5, 5'e yakın bir şiddet çıktı. Hep derim hani derinlik önemli bir depremde, fayın yırtılma hızı önemli, işte kayma hızı önemli, fayın bulunduğu konum önemli, önemli, önemli. Yani bulunduğunuz zeminden tutun da oturduğunuz binaya kadar bir depremde her şey önemli. Bugün sorulara bakmayacağım, hiç ekranda bakmayacağım. Kimse yanlış anlamasın. Hani burayı da söyle, şurayı da söyle. Aldığım notları böyle ekstretli olarak sizlere söyleyeceğim. Ama sizden öncelikle bir kardeşiniz, abiniz, bir oğlunuz olarak bir ricam var. İyi ya da kötü bugün bu işe gönül verdim. 7 senemi aktardım. YouTube'a yüklediğim videolarda olsun, burada da olsun hani gerçekten hani bir emek var. İyi ya da kötü bir araştırma var. Yani izlenme oranlarına bakıyorum gerçekten yerlerde. Beğenme oranları hakeza öyle gösteriyor. Özür dilerim, şu sesi biraz kısayım güncellemeler geldikçe değişecek. Sizden ricam hani yorum falan yapmanıza gerek yok. En azından YouTube'da izlediğiniz videoları beğenirseniz gerçekten bu benim için çok önemli. Hani daha farklı insanlara, daha fazla insana ulaşmak amacıyla. Bunu baştan belirtiyorum arkadaşlar. Gerçekten sizden hani zoraki olarak bir şey istemiyorum ama hani 3-5 yorum ya da ne bileyim bir beğeni yapsanız gerçekten çok sevinirim. Bunu belirteyim. Elimden geldiğince burada hani yazılı olarak da paylaşımlar yapıyorum. Sizden ricam orada yapılan hani herkesi anlıyorum işte Allah korusun, işte geçmiş olsun, Allah hepimizin yanında olsun, Allah hepimizi şundan kurtarsın. Amenna, güzel temenniler bunlar, güzel dualar bunlar. Ama elimden geldiği kadar hani bundan sonra hani arada kendi yaptığım yorumların kaybolmaması için ve sizin de okumanız için özellikle orada bazı yorumları ya sileceğim ya da saklayacağım arkadaşlar. Çünkü arada hep kaynıyor. Aynı sorulara bir daha bir daha cevap vermek zorunda kalırım. Hani bu gerçekten meşakkatli bir şey. Yaptığım yorumlar bile okunmuyor bazı zaman. Lütfen sizden ricam <laughs> dinin ilk emri gibi ben de söyleyeyim. Okuyun, okuyun, okuyun arkadaşlar. Ben orada elimden geldiği kadar herkese açık yazmaya çalışıyorum. Sizden ricam ne olur okuyun. Böyle başlayalım.
Sürçülisan ettiysem affola ama bazı yerlerde söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Evet, bu akşam saat 19.39'da 3.10'da 6 büyüklüğünde yerin 1.6 kilometre derinliğinde Elazığ Sivrice'ye bağlı Kavallı köyünde bir deprem meydana geldi. İşte duyan otomatikman işte geldi ya benim sayfaya ya da diğer sayfalara illaki ya da başka hocalara bir deprem oldu. Elazığ'da büyük bir deprem var mı yok mu? Hemen teyakkuza geçiyor insanlar korkudan dolayı doğal olarak. Hani orada da yazdım, açıklamada da yaptım. 2020 yılında yaşanan Sivrice Doğan Yolu depremi 6.8'lik deprem sonrası orada kırılmayan birçok fay var arkadaşlar. Ve hani belki 2 sene geçti. Evet, üzerinden 2 sene geçti ama depremlerin odak mekanizmalarına baktığımızda, dağılımlarına baktığımızda ben o depremin hemen ardından özellikle Palu, Hazar, Bingöl merkez dahil olmak üzere o hatta yayılım yapacağını, ben bu depremlerin, bu depremselliğin göçünün oraya doğru ilerleyeceğini söylemiştim. Ki bunu da iyi ya da kötü görmüş oluruz. Tabii ki Mevlam büyük depremlerden herkesi korusun ama en azından görünen bu. Diyeceksiniz ki herkes Kahramanmaraş, işte Türkoğlu, Pazarcık, Gölbaşı, Sincik, Hatay segmenti uzun zamandan beri sessiz. Burada bir deprem olmuyor. Yani senin dediğin yerde depremler oluyor da burada da bir sessizlik var. Sen hep dersin ki işte sesten değil de sessizlikten korkun. Burası nasıl olacak? Arkadaşlar hep diyorum, yine söyleyeyim. Kuzey Anadolu fayı ile Doğu Anadolu fayını karşılaştırırsak bir genç çocukla bir yaşlı adamı karşılaştırabiliriz diyebiliriz. Yani Kuzey Anadolu fayı 200-250 yıldan başlayarak 500 yıl aralığında büyük yedilik en büyük depremleri üreten fayımız ki dünyanın da önemli faylarından biri. Ama Doğu Anadolu fayı yaşlı bir adam, yani kimi zaman 500 yılda, kimi zaman 1500 yılda, kimi zaman 2000-2500 yılda bir büyük deprem üretir. Takır takır bu da başlar bu silsile. Ama hazır olduğu zaman işte belki 1000 seneden beri sessiz olan bir yer vardır. Belki 1200 sene olmuştur. Hani bunu zaman süreç gösterecek. Hani olmuş geçmiş işte şu süre olmuş hala da kırılmamış gibi hani söylemler var. Geçen de belirttim. Kayseri depremi olduktan sonra oranın kaymazının 0.10'da 0.5 milimetre, yani Kuzey Anadolu fayına bakarsak yaklaşık onun yani Kuzey Anadolu fayının kayması onun yanında yaklaşık bir 20-25 kat daha fazla arkadaşlar. O yüzden hani bir yerde deprem olduğu zaman hani büyük bir deprem olmamış, burada şöyleymiş böyleymiş. Tektonik hareketler, işte kayma hızları depremlerde önemli matematiksel değerlerdir. Çünkü deprem de bir matematiksel metottur arkadaşlar. O matematiğe dayalı olarak hem derinlikli hem tarihsel arşivlerde hem de paleosismolojik çalışmalardaki bulgular bize bir sonraki adresi açıkça gösterir. İyi ya da kötü 10 yıl, 100 yıl artısı eksisiyle beraber gösterir. Bu yüzden hani Hemen bir algı oluşmasın. İşte bu sene Maraş depremi olur, bu sene Elazığ depremi olur, bu sene Bingöl depremi olur. Ben de sonuçta elimdeki verilere göre yorum yapmak zorundayım. Ama uzun zamandan beri bir sessizlik var. Akdeniz'deki o kaynayan kazan ifadem, Ege'deki kaynayan kazan ifadem yine devam ediyor. Bunu başta söyleyeyim. Ama Elazığ'la başlayayım. Büyük bir deprem orada beklemiyorum. Az önce yorumlarda bir kardeşimiz yazmıştı. 5.10'da 2, yani yanlış bir şey de yapsam, elimdeki hani verilerde farklılık da olsa 5.10'da 2 geçecek bir şey beklemem. Ama geçen yaşanan 3.10'da 3, bugün yaşanan 3.10'da 6 ya da yaşanabilecek olan 4.10'da 2, 4.10'da 3 büyüklükleri de Malatya, Pütürge, Sivrice hattı bölgesinden gelse şaşırmam. Ayrıca Malatya Doğanşehir işte 3.10'da 7 büyüklüğünü geçmeyecek bir deprem yaşarsa şaşırmam. Van bölgesi tutup da canlanan 3.10'da 6, 4.10'da 2 aralığında ya da 4.10'da 3 aralığında Van Gölü içerisinde ya da Van sınır bölgesinde depremler yaşarsa en azından o bölge için ya da Doğu için konuşayım. Açıkçası şaşırmam. Hatay'da İskenderun açıklarında hani bir şey var mı? Geçen de söylüyordum. Adana kuzeyi ve Kahramanmaraş bölgesi dikkatli olsun diye işte 5.10'da 3 büyüklüğünü geçecek bir deprem bekleme, pardon 5.10'da 2 demiştim. Yalan olmasın. Adana olmadı. Adana'nın kuzeyinde Kayseri oldu. Tabii ki gelmiş geçmiş olsun bir kez daha Kayserili kardeşlerime. Sarıoğlan da Deliler Fayı üzerinde hani tam o çatal ayrımında oldu. Tabii ki herkes kendi kuralını, kendi düşüncesini ifade etti. Ben orada daha büyük şu an için bir deprem beklemem ama iyiden iyiye Orta Anadolu bloğu dediğimiz o orta alan iyiden iyiye batıya kaydıkça Adana bölgesinde, Osmaniye bölgesinde, Kahramanmaraş bölgesinde de keza buna nazaran Hatay ve açıklarında da illaki depremler yaşanacak. Bugün saat 20.02'de zaten Kandilli Rasathanesi'nin verilerine bakanlar görürler. Kıbrıs Değirmenlik'te 3.10'da 4 büyüklüğünde yerin tam 40.3 kilometre derinliğinde bir deprem meydana geldi. Bu da gösteriyor ki Kıbrıs fayı aktif, yani Kıbrıs yayı aktif. Kıbrıs yayı biliyorsunuz farklı farklı iki parça, üç parçadan hatta oluşuyor. Kıbrıs yayı tam bizim Kuzey Kıbrıs'ın önünden Hatay'a kadar ilerleyen bir 2-3 tane yayı var. Onun yay şeklinde olduğu için yay diyoruz ona. O yüzden bu süreçte hem Lübnan açıkları, Suriye açıkları başta olmak üzere Kıbrıs açıkları da dahil ve İskenderun açıkları 5, 10'da 7 demiştim o açıklara, özellikle yine Kıbrıs açıkları için konuşuyorum bunu. Dikkat edilmesi lazım. Burada işte 4.6, 5, 10'da 2 gibi değerler gelme imkanı var arkadaşlar. Karası olarak Osmaniye'de, Maraş'ta, işte Adana'da ya da Hatay'da bir şey bekliyor musun? Ben bunu baştan beri söyledim. Ben bu sene için işte Hatay'da da Maraş'ta da şu an için ben 5'i geçecek ani bir şey olsa bile bir deprem beklemem. Ama ara ara işte 3.10'da 3, 3.10'da 6, işte 4.10'da 3 gibi değerlerde o bölgelerden karası olarak gelirse de şaşırmam arkadaşlar. Bununla devam edelim. Bu hafta ve sonrasında özellikle tahmin edebiliyorum ki yani 3-4 gün artık bu haftayı bitiririz tahminim. Çünkü veriler bunu gösteriyor.
Geçen Yunanistan açıklarında Halkidiya Yarımadası, o üç parmak yarımadası dedikleri, halk arasında öyle biliniyor. 5.10'da 5 büyüklüğünde, 5.10'da 6 büyüklüğünde bir deprem olmuştu. Keza buna nazaran orada bir aktif bir durum var. Ve bence buradaki aktif durum devam edecek. Halkidikiye yani Selanik açıkları iyi takip edilmesi lazım. Burada yine 5 küsürlük depremler özellikle Kuzey Ege ve Orta Ege Yunanistan açıkları başta olmak üzere olma imkanı mümkün mertebe fazla görünüyor. O yüzden hani bu depremler olduktan sonra da yine bizim Ege kıyılarımız olsun, Çanakkale, İzmir açıkları olsun, Kuşadası açıkları olsun. Özellikle oralarda dikkat etmek lazım. Buralarda çok büyük bir şey olur mu? Geçen de söylemiştim, 5.10'da 3'ü geçecek bir şey olmaz. Kendi açıklarımızla alakalı söyleyeyim ama Yunanistan baya baya bir geriliyor. Bunun gerilmesi daha ilerleyen süreç için ben burada madde madde yazmıştım. Bu depremler başlamadan önce eğer Kuzey Anadolu fayının Kuzey Ege koluna, yani Yunanistan'a uzanan koluna bir etkileşim içerisine girerse Tekirdağ açıkları demiştim, Marmara Adası açıkları demiştim, Erdek Körfezi açıkları, özellikle orta ve batı segment, yani Marmara'nın batısı, burada canlanmalar olabilir. Bu canlanmalar da 4.10'da 3 büyüklüğünü geçmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçen Gemlik'te bir deprem oldu. İşte başka nerede olmuştu? Denizli'de bir deprem olmuştu. Arkadaşlar beni yanlış anlamayın, mazur görün. Bazen her depreme açıklama yapamıyorum. Her deprem sonrası da işte 3.10'da 2'lik bir deprem sonrası ya da 2.10'da 8'lik bir deprem sonrası ya da 3.10'da 5'lik bir deprem sonrası çıkıp buraya ben sabahtan akşama kadar işte orada deprem olacak, korkmayın, yatın aşağı, çıkın dışarı, içeri girin demek gerçekten saçmalıktan öteye gitmez. Ben yeri zamanın geldiği zaman konuşacağım zaman ne diyeceğimi iyi bilirim. Eğer bir şey demiyorsam da demek ki farklı bir şey görmüyorumdur ya da rutin bir kırılmadır. Hani bu konuda ne olur bana psikolojik baskı yapmayın. İşte yatamıyorum, çocuğum var, öyledir, böyledir. Psikolojik tedavi görüyorum. Amenna, herkes anlıyorum. Anladığım için en azından şu an bu cümleleri kuruyorum, ifade ediyorum ve sizlere bilgilenmeye devam ediyorum. Hani kimseden bir üstünlüğüm yok. Olmaz da ama yeri zamanı geldiğinde zaten Ahmet Yakut'u tanıyanlar Ahmet Yakut'un ne zaman, nasıl, nerede konuşacağını çok iyi biliyorlar. Boş konuşmak bana göre değil arkadaşlar. Yeri zamanı geldiğinde zaten bunu açık açık söylerim. Denizli tarafı, Denizli Acıpayam'da, Denizli Honaz'da depremler oluyor ki geçen hafta Kıbrıs açıklarındaki depremlerden sonra iki taraf var dedim. Birisi Denizli tarafı, Denizli Burdur tarafı, birisi Adana Kozan, Adana Kuzey, Kahramanmaraş tarafı. Bu iki tarafta hissedilir depremler olacak arkadaşlar dedim. İşte 5.10'daki geçmeyecek bu depremler. İlk yanılma Adana değil de Adana'nın hemen kuzey demiştim ama Kayseri'den geldi. 5.10'da 1 büyüklüğünde, 5.10'da 2 demiştim. Denizli de ufak ufak sallanıyor. Büyük bir deprem olur mu? Evet, Denizli tarafı aktif ve gerçekten bence önemli bir yer. Denizli Honaz, Denizli Merkez Manisa, Alaşehir'de dahil o bölge ve Aydın Buharkent. O aralığa bence çok iyi bakmak lazım. Daha ilerleyen süreç için geçen YouTube canlı yayında da söylemiştim. Buralar belki 5 küsürlük, 5 onda, 6'lık, 5 onda, 7'lik, 6'ya yakın depremleri daha belki ilerleyen süreçte yaşama ihtimali günden güne artıyor diyebilirim arkadaşlar. Bu tabii ki şahsi fikrim. Tabii ki en doğruyu bilen hani zamanın yaradanı Rabbim, bize en doğru gösterecek olan da tabii ki o Rabbim verdiği zaman çerçevesi. O yüzden arkadaşlar hani bu süreci ben elimden geldiği kadar dikkatli bir şekilde izleyeceğim. Bir şey gördüğümde neresi olursa olsun kuzey, güneyi, doğusu, batısı size bilgilendirmeye devam edeceğim. Başka diyeceğim bir şey var mı? <clears throat> Halkidiki Adası dedik, Van dedik, Kıbrıs dedik, İskenderun Körfezi dedik, Selanik açıkları, Kuzey Ege'den bahsettik. Şu an için başka beklentim yok. Marmara ile alakalı diyeceğim dedim. Yayını elimden geldiği kadar net ve kısa tutmaya çalışacağım. Hani burada kimsenin ne kotasını yiyeceğim ne başını şişireceğim. Birazdan yorumlara bakacağım. Ama şunu bir kez daha hatırlatayım arkadaşlar. Önemli bir yıldayız. 2022 için ben burada bir canlı yayın yapmıştım. 2022 önemli bir süreç bizim için. Belki Batı için de öyle olacak, Doğu için de öyle olacak, belki Akdeniz için de öyle olacak. Yani bu işi yapan, araştırma yapan herkesin Rabbim yardımcısı olsun. Kimseyle bir yarış halinde değilim. Zaten bilenler biliyor. Kimseye de burada caka satma derdinde değilim. Ama bir kez daha söyleyeyim. Adımı kullanıp ya da adım üstünden prim yapmaya çalışan ya da işte böyle hani kendi bir şey biliyormuş da bizi cahil yerine koymaya çalışan arkadaşlara son uyarım, son tenkitim olsun, son cümlem olsun ki kimseyi kale almıyorum ama herkes işine baksın. Gerçekten işine baksın, işini layıkıyla yapsın, adam gibi yapsın. Şu ülkede gerçekten diyorum, hep diyorum, hep de diyeceğim. Fazlasıyla insanları böldüler. Siyasette, sporla, onunla bununla fazlasıyla ayrıştık. En azından bari insanların hayatını gerçekten bir şekilde hani idame ettirmesi gereken bir olay için dini, dili, ırkı, ayrımın olmadığı bir olay için, en azından şu deprem olayı için birbirimizle şurada yarış halinde olmayalım. Birbirimize karşı çirkin sözler ifade etmeyelim. Birinci olacağım diye ne bileyim hani ben öyle bir algım yok, Rabbim de vermesin. Ben iyi olacağım diye böyle hani nefsi böyle algılara kapalıp da hani böyle işte odur, şudur, mudur muhabbetine gerçekten girmeye gerek yok. Gireceğimiz bir yer var, 2 metrelik çukur, hepimizin aynı. Cumhurbaşkanı da öyle olsa girecek aynı yere, biz de gireceğiz aynı yere. O yüzden kimsenin kimseye karşı bir üstünlüğü yok arkadaşlar. O arkadaşlara da bir kez daha son uyarımı buradan yapayım. Zaten bundan sonra hiçbir şekilde söyleme bile ihtiyaç duymayacağım diyorum arkadaşlar. Elazığ konusunda bir kez daha söyleyeyim.
Malatya, Pütürge, Sivrice kısmından ben 5-10'daki, yani yanılma sapma da olsa hesaplarında 5-10'daki geçecek bir deprem beklemem. Ama geçenlerde olan 3.10'da 3 ve bugün olan 3.10'da 6 ya da olabilecek 4.10'daki 4.10'da 3 gibi değerler o bölgeden gelirse şaşırmam diyorum. Fazla da uzattım. Paluvazlar kaç büyüklüğünde deprem olabilir? O bölgeyle alakalı demiştim arkadaşlar. O bölgenin yaklaşık bir 20 kilometre yakın kırılmamış fayı var. Biliyorsunuz Sivrice Doğan Yol depreminde yaklaşık 25 kilometre yakın bir alan kırılmıştı. 6.8'liğinde ya 6.8 büyüklüğünde bir deprem üretmişti. Diyorum ya, fayın uzunluğu, fayın derinliği, kırılan fayın üstündeki enerji boşalımı önemli. En azından bir altılık deprem üretme gücüne sahip arkadaşlar. Orası diyebilirim arkadaşlar. Denizde 5.7 6 şiddetinde deprem olsa yıkılmayan yer kalmaz. Çünkü denizin altı su. Biliyorsunuz arkadaşlar, hani amacım kimseyi korkutmak değil ama o bölgenin, Buharkent'in, Nazilli'nin, o kısmın üreteceği değer altı ve üstü değerlerde depremler üretmiş sismik bir boşluk var. Ben hani tabii ki olmasın ama hani bu depremler hani ilerleyen süreçte olabilme imkanı var arkadaşlar. Düşüncelerim bundan ibaret. Zaten her şeyi açıkça söylemeye çalıştım. Hani burada adrese dayalı bundan sonra hiçbir şey demeyeceğim. Hani şurası burası. Çünkü olaylar çok karışıyor. Notlarım var. Notlarıma dahil çıkarırım, söylerim, konuşurum. Dinleyen dinler, dinlemeyen de canı sağ olsun diyorum. Hepinizi en güzele, en hayırlıya Allah'a emanet ediyorum dostlar. Herkese önce sağlıklı, sonra huzurlu, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Sonrasında haftamız hayırlı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.